Ali ya, ben çok özür dilerim. Yani çok üstüne gittim galiba.
Yani bana soracak olsan sen haklısın. Onun için özür dilemene gerek yok.
Şimdi kendimi daha kötü hissedeyim diye mi böyle yapıyorsun?
Hayır. Şöyle düşünüyorum. Nereden bilebilirsin ki? Beraber bir sorumluluğumuz vardı. Bir şey yapacaktık. Hem ben söz de verdim ama gelemedim maalesef. Yani bunun için sinirlenmiş olabilirsin belki de. Hı?
Olsun. Yani yine de gelip sakince sana ne olduğunu sorabilirdim sonuçta.
Yani belki de. Hep böyle aceleci misin?
Biraz.
Biraz.
Evet Ali, biraz. Tamam, abartma istersen. Aceleciyim işte. Senin yüzüne ne oldu bu arada? Kavga mı ettin?
Yok, ben kavga etmem.
Yüzünün hali ne o zaman Ali? Anlatmayacak mısın ne oldu?
Geldik sonra konuşuruz. Olur mu? Gel Seher, böyle.
Ali, bir dakika.
Ne oldu?
Merhaba, kolay gelsin.
Buyur kızım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Ali. Nasıl oldu sizinkiler?
İyi Şükrü amca, sen iyisin.
İyi Allah'a şükür.
Allah iyilik versin.
Sağ olun.
Ne yapıyorsun? Ne gerek var?
Ya olur mu öyle şey Ali? Çocukları ziyarete gideceğim. Elim boş mu gideyim? Abi şunları alayım ben.
Tabii.
Şundan da.
Ne gerek var?
Şunları da koyar mısın?
Tabii.
Bir de bir tane limon kolonyasıyla meyve suyu rica edebilir miyim?
Tabii.
Allah kabul etsin annem.
Sağ ol kızım.
Allah kabul etsin.
Sağ ol Elif'ciğim. Gel bize. Gel sen benim kucağıma. Hadi bakayım.
Fidan abla aslında ben gitsem.
Niye? Nereye gidiyorsun kızım?
Atölyeye. Babam için orada da dua okutsam.
İyi düşünmüşsün. Gökhan'la birlikte gidersiniz.
Gökhan.
Tamam tamam, ben atıştırdım bir şeyler zaten. Hadi Elif biz gideriz.
Tamam abi.